Hasarını yediğim tanklarla tekrar karşınızda. Kim karşınızda? Ohzman Aga. Ohzman Aga. Ohzman Aga. İyi ki ciddi bir video çekeyim dedim. Karşınıza çıkayım dedim. Konumuz T yüz on E beş. Ekibimiz klasik Herrak ve Tolgak diyeceğim. Uymadı tabii. Üçlü platımızda Berlin'e düştüğümüz savaşta. Kısa bir video. Biraz karıştırıyorum şu an ama bence akışına bıraksam daha iyi olacak. Seviye dokuz bir maç. Biliyorsunuz bundan üç dört ay önce E beş, I S dört ve E yüz hatları ile birlikte güçlendirildi, bufflandı olarak, e, oyun jargonunda kullanabileceğimiz tabiriyle ifade edebiliriz. Ve bunlardan aslında en az dikkat çekeni E beş gibi gözüküyor ama benim için en etkileyici olanı. Çünkü ne I S dörtten ne E yüzden istediğim keyfi alamadım ama bu arkadaşın on saniyeden sekiz nokta sekize düşürülen D P M ile, daha doğrusu yükleme süresiyle çıkan dakika başına hasarı muazzam işler başarmasını sağlıyor. Şimdi bunu birlikte görelim diye bunu en iyi kullandığım ve ağır tanklara karşı kullandığım bir, e, savaş kaydındayız. Gördüğünüz gibi altı nokta kırk saniyede atış yapıyorum. Yani bu neredeyse eski dönemin T altmış, T altmış ikisiyle oynamak gibi. Tabii ki bu tankın şu anki mürettebatının ve halinin tamamen dop dolu olduğunu söylemek lazım. Basın hesabı çünkü, ama ön tarafa doğru basan I S yedilerde görmeye başladınız. İlk önce ilk geçen altına, sonra da ikinci geçen altına rahatlıkla vurabiliyoruz. Neden? Çünkü buff'tan sonra aynı zamanda bu arkadaşın top kullanımı ve kontrolü de çok güçlendirildi. Böyle apaçı atışlara daha uygun hale geldi. Arkamdaki Chieftain'ı delirtiyorum ama önümdeki takım o kadar net bir şekilde basıp kendini o kadar fazla üstümüze atıyor ki ben burada her altı buçuk saniyede bir karşıma çıkan arkadaşlara çatır çatır vurmaya devam ediyorum. Yani hızlı konuşmam lazım. Olay çok hızlı ama özeti şu: Berlin gibi bir haritada üzerinize basan beş ila altı tane ağır tank varken bu aletin D P M'i karşınızdakileri oldukça şaşırtabiliyor. Yani tek yaptığım neredeyse aradan hedef çekerken, e, sivilcemi, yani bu sol tarafındaki komutan kapağını, kupolasını korumaya çalışmak. Az önce tabii elli T P'ye karşı başaramadım ama olsun. Burada hedef buldukça vurmaya devam ediyorum. Benim neredeyse bütün takımım da burada olması tabii ki, e, çok fazla işime yarıyor ama hani şu gördüğünüz atışlar, son saniye girenler filan E beşin hep güçlendirilmiş halinden kaynaklanan durumlar. Ne yaptığını bilmiyorum önümdekilerin gerçekten. Çıktıkça vuruluyorlar, kendilerini gösterdikçe benden yiyorlar. Normal mermiyle vurmaya devam ediyorum. Basın hesabı olması fark etmiyor. Beni biliyorsunuz, A P mermiyi, A P C R mermiyi daha çok seviyorum zaten Heat'e göre. Hatta Heat kullanmayı bilmediğim bile söylenebilir. Ama Bir, bir buçuk porsiyon, yani birinci hat değil, en ön hat değil, ikinci hat da değil, ikisinin arasında konumlandırdığınızda E beşi bu şekilde pozisyonlarda, yani size dikkat etmemelerini biraz sağladığınızda bu dakika başına hasarıyla ki herhangi bir donanımsız iki bin sekiz yüz elli küsürlerde filan, sanırım donanımlarla üç bin üç yüz, üç bin beş yüze filan geliyordur. Süper Conqueror'ın bir tık altında olan ve hareket kabiliyeti bakımından ondan yüzde elli daha hızlı, e, ve özellikle tonaj, beygir gücü bakımından da gene yüzde elli daha iyi olan bir tanktan bahsediyoruz. altı sıfıra getirdik. Ben bu kadar konuşurken beş bin üç yüz hasara gelmiş oldum. Artı vurdu, arada karşıdan düşmanlar vurdu, başkaları vurdu ama olay benim için değişmedi. Doğru yere konumlandırdığınız E beş oyunun şu metasında, şu son halinde, yani seviye ondaki artık dengenin bulunduğu noktada çok ciddi bir, e, dakika başına hasar, yani D P M makinesi diyebiliriz. Ben burada yani sekiz bir zaten, yani bu maç muhteşemdi, inanılmaz bir oyun yaptık veya, e, çok mucizevi işler gerçekleştirdik değil. Bu bir dikkat edin, bu bir bildirim, bu bir uyarı, yani bu bir farkındalık videosu arkadaşlar. T yüz on E beşin bu durumda olduğunun hepinizin fark etmediğini veya düşünmediğini hissediyorum. Bu yüzden bu kaydı özellikle buldum ve karşınıza çıkarmak istedim. Yani bakın on birinci dakikadayım, e, altı bin hasardayım. Gelişine geçerine atıp atıp vuruyorum. Burada tabii ki bu en güzel puştluğumu da yapıyorum. Carrefour'u orada sıkıştırıyorum. Çünkü artık oyunda adam kalmış mı kalmamış mı değil. Herkes maksimum hasarını yapmaya çalışıyor. Az önce yapılan hareket tam bir şerefsizlik örneğiydi. <laughs> Ama yapacağım bir şey yok. Çünkü bu T yüz on, yani T ona vurarak daha da hasarımı arttırmak istedim. Bir tane daha atış olacak mı? Hayır. Yan tarafta bakayım, Carrefour'da orada G V yüze geçmiş. Evet, Carrefour'a ben Carrefour diyorum. Aynı Batçatilyon'a Behçet dediğimiz gibi. Henüz daha alışamayan arkadaşlar var buna ama neyse. Önemli olan burada T yüz on E beş. Yavaş konuşmaya çalıştım nispeten, e, ama hiç susmadım. Susabileceğim bir oyun değildi. Durdurarak da bu maçları paylaşmayı çok sevmiyorum. Özetle T yüz on E beş şu an D P M bakımından çok tehlikeli. Evet, elbette ki burada kafası halen yiyor. Zaten görebilirsiniz direkt nereden hasar yediğimi ve alt tarafları da yiyor. Ee, özellikle alttan vurulduğunuzda halen mühimmat deposu, cephaneliği hasar görebiliyor. Bu şekilde riskleriniz var. Ama bakın, topu sekiz derece eğiliyor. otuz yedi kilometre kağıt üzerinde hızı var. Bu herhangi bir yerde hızlanıp yokuş aşağı indiğinizde kırk üç kırk beş arasına kadar çıkabiliyor. Ne olursa olsun oldukça kıvrak bir tank. Tamam, belki bir I S yedi, bir iki yüz altmış, bir Chieftain değil ama gene oldukça kendi yerini koruyabilen bir tank görüyoruz karşımızda. Ve bakın, Tamam. Full tahvil donanım. Hiçbir lafım yok. Full mürettebat. Ona da lafım yok ama altı kırk olmasa da bu arkadaşı altı seksene falan çok rahatlıkla indirebilirsiniz atış süresini. Ee, en büyük sıkıntınız merminiz olacak neredeyse. I S dörtten sonra ikinci mermi sıkıntısı yaşayabilecek tankınız bu. Gördüğünüz gibi heat mermilere geçmişim ben otomatikman. Tabii ki çok dengesiz bir mermi dağılımı var. Ona bir şey demiyorum ama e, dört buçuk dakikada biten bir maçta bile bir ağır tank olarak şehir haritasında altı buçuk hasar verebilen bir potansiyele sahip. O yüzden E beşi es geçmeyin. Bu hasarmatikle siz de keyfini çıkartın. Her işin erbabı mı? Belli durumlarda mükemmel bir tank mı? Kesinlikle değil. Ama çok eğlendirebilen bir tank. Bu yüzden sakın bunu es geçmeyin. Savaş sonu sonuçlarına girmiyorum. Sol altta yazdığı gibi altı bin beş yüz hasar, bin üç yüz sektirme ve altı yüz on beşte yardım hasarı paletlediğimiz tanklara gelen hasarlarla ya da spotladıklarımıza gelen, yani tespit ettiklerimize gelen topçu atışlarıyla. İzlediğiniz için teşekkürler. Cep kılavuzluk, haplık küçük bir video yapayım dedim. Çenemi gene susturmadım. Saygılar sunuyorum. Daha güzel maçlar çıkarsa Twitch'ten aldığım kayıtları ya bu şekilde anlatarak ya da kaçak olarak Selçuk'la oynadığım maçlardan gene sizlerle paylaşarak bu şekilde serilere devam edeceğim. Elimizden bu kadar geldi şimdilik. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.